Yolunu bulan kazanır konseptiyle karşınızdayız arkadaşlar. Gideceğimiz şehir Hatay.
Efor kaybetmiyor, kaybetmiyor bu arkadaş bak.
Evet arkadaşlar, yine çok çılgın, efsane bir en sevdiğiniz yolunu bulan kazanır konseptiyle karşınızdayız arkadaşlar.
Ya şunu konuşturma, şunu konuşturma.
Yine bu kez
Sen anlat hele, anlaşılmıyor sen de ya.
efsane bir en sevdiğiniz zarflarımızı daha çok zorlaştırdık ve gideceğimiz şehir
Hatay.
Hatay İskenderun tarafına gidiyoruz arkadaşlar. Zarfımızın birinde
beş yüz lira var. Yakıt için bu sadece. Yemek mevzusuna tekrar orada bakacağız.
aynen var.
beş yüz lira. Bir de elli lira var. elli liraya benzin bile vermezler bir gidip küfür edecekler.
Aynen. Menziller sıfır kilometre. Şimdi zarflar karıştırılıp moderatör tarafından verilecek. Karıştıracak, gideceğiz. Yakıt alacağımız pompayı seçeceğiz. Ondan sonra yola çıkıyoruz. Ya Allah bismillah diyelim. Hiç daha fazla uzatmayalım. Söyle kanka.
Tura. Allah'ını seveyim, Allah'ını seveyim.
Sıra geldi.
Oğlum bu para Atatürk'ü çok seviyor.
Beni seçmiyor ya. Kim?
Hep tura çıkıyor.
Kimi seçiyorsa seçsin. Beni seçmiyor ya.
Ben şimdi en son video gelecek, gelince görürsünüz. Ben Yücel'i seçmem. Ondan da ben vazgeçtim, senden de vazgeçtim. Mustafa kardeşim seninle.
Beni niye seçmiyor?
Çok mutlu oldu. Çok mutlu oldu.
Bununla yolda görürsün.
Oğlum ya.
Bununla yolda kal görürsün.
Yok yok. Bir
Allah'ım iyi ki Sinan Mustafa'yı seçti. Yolda bunlara araba vursun.
Bu ay.
Vay.
Almasın oğlum.
Oğlum çoluk çocuğu var lan.
He, tamam.
Ayıp ediyorsun ha.
Allah bir türlü belalarını versin.
Zarfları veriyorum.
Zarfları karıştır, bir pompanın üstüne koy sen. Ve yazı tura atacağız, bu kez pompa seçeceğiz kanka. Şimdi pompa seçeceğiz. Arkanızı dönmeyin. Buraya dönsene abi. Yazı mı tura mı?
Tura. Hep tura geliyor. Ha tura geliyor.
Ben ne bileyim oğlum, bana ne soruyorsun?
Her zaman küçüklükten beri bize sağ elle yemek yemeyi öğrettiler. Sünnettir, değil mi?
Tamam. He. E, sağ elle yemek ye.
Evet, solda padişah olsa sağda derler bazıları.
Ben sağ diyorum.
Yani kaç numara salak?
Sağ kaç. Bu sağ mı bu sağ mı?
Bu taraf.
Burada buranın sağı bura oluyor.
Arabalar, arabalar, arabalar.
Yok, herkes kendi arabasıyla. Ben arabamı vermem bu sefer, yok.
Vallahi ya.
Kanka ben niye yaz?
Dirif mirif yapıyorsun lan, yürü git.
Yok.
Şimdi pompacı abiye zarfları daha önceden verdik. Zarfın içerisinde ne kadar varsa o kadarlık atacak. Biz görmeyeceğiz. Siz orada çekin.
Aynen.
Biz arabaya bindiğimizde anlayacağız.
Bence bu da çekmesin. Bu da bize gelsin. Adam çektim yaktı desin, arabalara bile.
Aynen o da bize olsun ki.
Tamam olur bence de.
Gel gel gel. Abi ikisine de çek.
Abi sen ona göre çek.
Arkadaşlar arabalara yakıtlar çekildi, şu an arabalarımıza biniyoruz. Ya Allah bismillah diyoruz. İnşallah biz yakıtı iyi alırız da yemeğimizi yer, keyif çata çata gel.
Kalbim nasıl atıyor var ya.
Hadi arabalara geçelim.
Benzin olmazsa dolmuşa binek gerek. Eğer benzin bize geldiyse bize çıkmamış gibi yap. Çık.
Üzülek mi?
Ha üzülek. Bize çıkmazsa da zaten üzüleceğiz. Allah'ım sen yardımcı et. Oğlum korkuyorum basmayı ya.
Aldım alabildim ağladı.
Gel Sinan gel beraber bakak gel. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bakmıyorum.
Ya yaptığın işe sokayım ya. Yaptığın işe sokayım Mustafa ya.
Yolda kal, yolda, yolda kal, yolda kal.
Selamun aleyküm. Önüne bak, önüne bak, önüne bak.
Oğlum bu ne lan, menzil yok diyor, salak mısın?
Oğlum bunda bir yanlışlık var lan. Nasıl yani?
Dayı bunda değil mi az olan? Az olan.
Elleri nereye kadar gidecek?
Ha, buna mı çıktı?
Buna mı koydun sen onu?
Oğlum dua edeceksin. Rabbine dua edeceksin. İmanını eksik tut.
Ne oluyor lan? He?
Baba, yağmurlu havada yolda mı kaldın lan?
Anasını avradını ya. Dalga geçiyor bir de ya. Menzil düzelir mi acaba biraz gittikten sonra? <laughs> Abi menzil gözükmüyor bak. Oğlum bunlar veriyor mu yakıtı?
Ben anlamadım oğlum, senin arabayı yiyor herhalde bunu. İçiyor mu, ne yapıyor? Oğlum niye lan ipnelik yaptınız?
Tanıyoruz mu bunları?
Canik bizde menzil gözükmüyor.
Bir dakika. Benimle sohbet ederken adam gibi konuşacaksınız.
Canik bir şey diyeceğim.
Belki getiririm sizi.
Kardeşim, yakıt lazımsa işeyim depoma.
Ha niye dalga geçiyorsunuz?
Belki getiririm. Sizi böyle...
Bir şey söyleyeceğim. İnşallah orada yemek parası bize çıkar.
Lastiğiniz pa...
Orada sürünürsünüz inşallah.
Ay.
Size bir şey söyleyeyim mi? Allah'ıma şükürler olsun. Bugün şansım yaver gideceğine inanıyorum gibi düşünüyorum. Nasıl sevindiler ama? <laughs>
Oğlum yağmura bak. Şunu çek hele bir bak bak. Abo.
Sinan'ın ablası şarkı söylemiş arkadaşlar.
<laughs>
Allah az daha bize çarpacaktı lan.
Abo. Arkadaşlar önümüzde kaza oldu.
İnek inek adama inek yardım edek. Yapacağımız bir şey var mı dayı?
Biz gidek reis ya.
Hadi geçmiş olsun.
Onu avradını yemin ederim.
Allah'tan yakıtımız yok, basmıyorduk ha.
Sen oynama, ben oynarım.
Oğlum Mami.
Baba gidemem.
Bilmiyorum, belki de kötü bir şey de olabilir.
Bu araba bozulur.
Ben bir şey...
Bokunu çıkarma.
Şuraya, şuraya çek onu.
Şuraya çek, şurada kalsın. Arabayı bozmanın hiçbir anlamı, adabı yok kardeşim. Tamam mı?
Yolda kalak, hasta olak daha iyi.
Heh, burada kalsın. İnin abi, bitti. Adam sen de çilen yeni başlıyor. Şunun arkasından sağa sola.
Biz nasıl gideceğiz?
Gidiyor bana ne, beni ilgilendirmez. Kim nasıl geziyor?
Araç var.
Allah'ını severim, dayı bizi götürüyor. Dayı götürüyor. Götürüyor mu dayı?
Gel gel Allah'ım.
Allah'ını severim. Teşekkür ederim.
Ay Allah razı olsun.
Şanslıyız ya.
Dayı nereye gidiyor?
İskenderun
Allah razı olsun.
İyi iyi olsun olsun.
Siz nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Biz Osmaniye'den geliyoruz, Hatay'a gidiyoruz abi.
Abi biz aynen Hatay'a gidiyoruz abi. Biz normalde video çekiyoruz. Aracımızın benzini bitti. Konseptimiz gereği benzin alamayız araca. Arabayı da şuradaki petrol var ya, oraya park ettik. Oradan sonra da otostopla gitmemiz lazım. Allah razı olsun, koyar koymaz sen binin dedi. Bak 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 bizimkiler gidiyor abi.
Aa, bizimkiler gidiyor.
Bunlar da diğer araba bizim. İki ekip halindeyiz.
Öyle mi?
Bak bak bize diyor ki müsait bir yerde durun diyor. Bak durma ha dayı, durdurursan bizi arabadan indirttirir.
O zaman durmam.
Bekle.
Dayı önümüzü kestiler.
Bak bak bak.
Hadi görüşürüz.
Ya git ya.
Polisin yanında. İnin lan arabadan.
Yani git dayı.
Ama bak abi, bak polis.
Niye şimdi yolumuzu kestiniz siz benim? Yolumuzu kesmeyin.
Aha.
İnin lan arabadan.
Biz tanımıyoruz ki bunları.
Yolumuzu niye kestiniz? Yolumuzu kesti.
Abi.
Vallahi polisin önünde durdum. Adam geliyor. Polis geliyor. İnin lan.
Tamam gelsin. Aha. Abi bak şunlara bak ya.
İnin lan.
Yolumuzu kesiyorlar. Vallahi yolumuzu kesiyorlar. Tanımıyoruz biz bunları.
Abi indir ya. Hakkımızı yiyorlar. Yolda kaldılar. Yolu bulan kazanır oynuyor. Arabadan inmiyorlar.
Bak bak.
Kardeş ben hastanede bak annem bak köyde.
Canik adamın annesi hasta.
Annem hasta bak işten izin aldım ben. Annem hastaneye götüreceğim. Yolu açar mısın?
Oğlum bırak.
Hadi git git git.
Yol aç. Ayıp ya.
Dayı adamsın sen dayı. Dayı adamsın.
Oğlum polis bizi alacak şimdi oğlum, bağırmayın.
Türk polisi candır alkış.
Teşekkürler.
Bravo. Dayı adamsın.
Baba istedikleri kadar otostop çeksin.
Ben bundan sonra dost.
Biz arabamızda benzinimizi aldık. Babalar gibi gidiyoruz rahat değil mi?
Aa.
Tamam müsait inebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Dayı sağ ol.
Sağ olun, yolunuz açık olsun.
Görüşürüz dayı.
Şansımız yaver gitti. Adam bizi aldı ya, adama ne dualar ettik. Sen kendimiz etmediğimiz dualar ettik.
Diyor.
Dayı o piyanoyu Allah'ını sev. Piyano yanındaysa bize çal Allah'ına.
Gel bin bin arkaya bin, hadi götüreyim sizi. Baba biz yolda kalanları e, anlarız ya. Bizim arkadaş da şu an yolda da. Evet şimdi hazır mısınız gençler? Hazırız abi.
Aç baba müziğimizi. Oyna. Kafana.
Nereye gülüyorsunuz lan?
Neyse niye lan? Abi kulakları...
Bana mı dedin?
Siz de mi anladınız onun kulağının güzel olduğunu?
Ulan,
Abi
Normalde daha... Baba onun kulağı...
ulan yavrum.
videolarda videolarda biraz daha küçük görünüyor da orijinalde bir avuç var yani.
Mustafa. Arabayı sür.
Kardeş.
Selam veriyor sanki, selam alıyor. Niye götürdü?
Durdu. Durdu lan. Durdu.
Durdu durdu.
Durdu.
Allah çarpsın.
Hadi ya.
Dayı niye gitmiyor?
Siz
Antakya'ya gideceğiz.
Gel gel sen.
nereye gidiyorsunuz?
Oğlum o çok dolu, oraya sığmaz.
Ha işe gidiyorsunuz, tamam.
Hanım alma diyor, ben gidiyorum.
Kanka dublolar duruyor lan.
Vallahi durdu, billahi durdu.
Vallahi duruyor.
Vallahi durdu.
Yemin et.
Nereye?
Allah'a emanet. Tamam.
Nereye?
Nereye gidiyorsunuz?
Antakya.
Antalya tarafına. Şöyle az götürsen yeter mi?
Hadi hadi adamsın be.
Allah. Arabayı aç kapıyı aç.
Aç
Yok şu an.
He Allah razı olsun vallahi.
Adamsınız be.
Sağ ol, iyi sağ ol.
İyi baba sen nasılsın?
Sen nasılsın? Arkadaşlar burası Belen. Bunlar da arkadaşlar.
Gelmiyor çekince, git ya.
Evet arkadaşlar şu an Hatay'a geldik. Hatay'da mıyız, doğru mudur?
Buranın diliyle Antakya.
Ee, bizim Hatay'da olan bir arkadaşımız bize rehberlik etmek için sağ olsun bizi kırmadı. Şimdi park yeri arıyor.
Abi gidiler bize herhalde.
Ritim.
Yakalandı.
Yeah, ritim şah.
Erkekler dahi otur.
Geliyor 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 geliyor. Adam bir şey, bir hareket yaptı. Bu ne?
Öyle yapmadı.
Buradayım diyor.
Adam böyle yaptı. Arkadaşlar artık son kozumuzu kullanıyoruz.
Evet.
Yap onu oğlum. Yap onu. Evet. Ve artık bizi buralara kadar getirdiler. Yap.
Yeah.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Evet durdu. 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 Aldı. Aldı şunu ya. Nasıl durdular gördün mü çok ya.
O göt durdurur dedim mi? Sıra olsun.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Ne de? Ne?
Yok bu abim ne resim olur.
Anladın mı? O zaman boş ver.
Vallahi.
Biz şuradan Göt yanlış araba durdurdu.
Dur dur resim çekin.
Şimdi devam et.
Bak bak. Joker'i kullandık durdu da. Boşa gitti.
Joker yanlış.
Götü yanlış yere kullandık ya.
Evet.
Kaç araba değiştirdik lan şu ana kadar? İki.
Dört falan, bu dördüncü herhalde.
Sen de hiç yalan söyleyemiyorsun. İki tane araba, bu üçüncü araba oluyor.
Öyle mi? Biri bizim araba dört.
He, dört doğru. Kardeşim haklı baba ya.
Siz nereye gidiyorsunuz baba?
Oraya abi.
Kızla buluşmaya gidiyormuş.
Kızla buluşmaya mı gidiyorsunuz?
Allah'ını seversen.
Helal.
Rastgeleyim yas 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 cibili cibili. Şaa.
Abi. Alın size bir sistem.
Bak ne yapıyorsun baba?
Oğlum sileceğe bak.
Yap hele yap yap göster. Alo.
Bak arkadan gel basma baba.
Sileceğe çalışacağım bak.
Çek onu.
Bas çalıştır.
Konum at konum.
Çek onu. Çek onu önce de. Bak.
Evet.
Birleştir. Değil.
Ee kayıtlı konum atsana oğlum.
Değdirdi silecek. Bak sileceğe çalışacağım bak lan, sisteme bak.
Çok iyi.
Canik'in geçti mi burada?
Alo.
Neredesiniz?
Lan kardeş niye yanlış şey veriyorsunuz bize? Opet'te ne yapacağız oğlum biz? Hani yok arabanız yok burada. Şimdi neredesiniz?
Şimdi?
Ya Canik hadi ya.
Ya hadi Mustafa ya.
Neredesin?
Bak salak sanki ben bilmiyorum.
Neredesin?
Ver bana. Şimal, sen neden yapıyorsun bu çocuk bize yardım etti. Yolda kaldık, biz ıslandık.
Yolunun üzeriydi, bıraktı.
Yolun üzeriydi, bizi bıraktı. Şu an senin için bak canı sıkıldı çocuğun, bak gözleri doldu. Abi dedi konuşur musunuz dedi, dedi seviyorum dedi, bir şeyler dedi.
Bizim yüzümüzde sevgilisinden ayrıldı.
Hayır seni ekmedi Şimal. Bizi aldı yolda, biz otostop çekiyorduk.
Hayır gayet ekti, ben Mami'yi götürürüm dedi.
Kardeşim.
Yalan atıyor, ekti. Ekti Şimal, affetme onu.
Bu arkadan bağıran deli ya. Bilmiyorum, tanımıyorum. Tamam kardeşim, şimdi geliyor. Tamam, teşekkür ederim. Hadi size de iyi muhabbetleriniz olur inşallah. Görüşmek üzere.
Mami Gil Opet'te kaldı.
Mamigil, <laughs> Mamigil'e yanlış konum attım. <laughs>
Ama çok yorulduk ya. Yol yordu bizi.
Şu an restoranta geçiyoruz. Hatay'dayız arkadaşlar. Mamigil nerede acaba? Yanlış konum. <laughs> Başka konumu petrole git.
Petrole gitmişler.
Kardeş bana neredesin demedi mi?
Değerimizi gösterdik.
Ben de konumumu attım.
Ayıp diye bir şey var.
He mi? Bir de aradı, şimdi buraya attım. Bitti.
Ya sağda bırak o zaman.
Hakkını helal et kardeşim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Helal olsun abi.
Yengeyle konuştuk zaten. Barışın inşallah.
Kardeş teşekkürler.
Haberleşiriz.
Kanki haberleşiriz haberleşiriz.
Kendine iyi bak.
Sen de abi Allah'a emanet.
Ahmet'in çantayı al.
Oğlum gözlüğü aldın çocuğun mal.
Bilmeyenler için. Dur lan bende kalsın lan. Bir şey söyleyeyim mi? Bu yavşaklar bize en az yedi sekiz tane konum gönderdiler. Biz konumu kaybettik diye böyle yavşakmışlar.
E peki ne olacak?
Güzel, sende de gerizekalı.
Ha ne olacak?
Hayır, videonun en başında konum belliydi. Niye konumu kaybediyorsun?
Göreceğiz. Göreceğiz.
Kankacığım konumu neden açmıyorsun Yücel?
Konumu açıyorum. Konum bizi arabayla götürüyor ya. Dayı konak yer, konak neresi? Konak?
Sorry, I don't speak Turkish.
Su.
Konak restaurant.
Ya konak restoran.
Uh, this street, then you turn right.
Okay. Okay, okay, thank you so much.
Tamam, tamam. İlk bize attı Opet'e. Opet'te elli kişiyle fotoğraf çekildik, muhabbet ettik. Konumu göbek.
Bura. İkinci konum bura değil. Buranın konumu yokmuş. Adam senin yolun başın öyle der mi ki be? Bir de Yücel doğruyu konuşun.
Bunu nereye koyabilirim?
Sen neredesin dedin mi bize?
Bunu alacağım ben.
Niye diyeyim ki?
Tamam bana.
Ben sana konum at dedim gideceğimiz yere.
Baba neredesin dedi. Ben de olduğum yerin konumunu atmadık mı?
Kardeşim siz yavşaklık yaptınız. Ne yaptık biliyor musun? Üç, üç tane otostop çektik. Birincisinin annesi hastaymış, bir yere kadar götürdü. İkincisinin cenazesi varmış.
Onda biz de vardık.
Hepsini götürdü. Üçüncüsü de sikişe gidiyormuş. <laughs> Kızdan ayrıldı. Aha yemin ederim.
Ben yemek yiyeceğim.
Tamam oturun.
Çok açım.
Ben de açım. Hatay'ın kağıt kebabı meşhur arkadaşlar. Onu söyledik. Şu an her şey gelecek masaya. Hesap gelecek. Umarım inşallah bize ses çıkar. Ben bunları döveceğim.
İnşallah biz kazanırız.
İnşallah.
Benim şansımın yaver gideceğinden eminim.
Yemeği yedik elhamdülillah, şükür doyduk arkadaşlar. Şimdi de asıl mevzuya geldi. Bir tanesinde bu hesabı ödeyebilecek para, bir tanesinde de yüz T L var. Abimize vereceğiz. Abimiz arkasına karıştıracağız. Sağ mı sol mu? Bir taraf seçecek, diğer taraf da kabul edecek.
Sen karıştır abi. Normal. Ama yok.
Arka, arkada karıştır, arkada karıştır.
Burada karıştırma. Arkanda karıştır.
Arkanda karıştır.
Abi arkanda biri sağ elinde biri sol elinde
Bak suçlu oldum. Yolda ben
Böyle
olur.
bırakmışım gibi suçlu oldum.
gösterme.
Ha gösterme.
Gösterme.
Sağ mı sol mu?
Sağda hayır vardır, ben sağ diyorum.
Sağ.
Tamam.
Ben orada da sağ diyorum.
Sağ dedi. Aç.
Sağ.
Ne gülüyorsun ki? Orada da güldü ha.
Bir dakika.
Tamam işine bak.
Şansın yok.
Aç.
Açsana.
Ha?
Aç bize gel. Bizimkini alalım.
Paranın kalınlığından belli. Tut. Abi tut param var. Hesabı öde.
Hesap kaç para abi?
bin üç yüz otuz altı.
bin üç yüz otuz, yüz lirası var abi. Nasıl ödeyecek şimdi bu?
Ödeyin abi hesabı. Tamam abi biz çağıracağız inşallah. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bir ara
Arkadaşlar düşünsün nasıl ödeyeceğini nerede?
İban var mı?
Hayır.
Ha, hayırdır?
Otur ağam şuraya. Baba hadi biz gidelim, neyi bekliyorsun ki ya?
Kalk kalk.
Hadi ödeyin abi.
Baba size afiyet olsun. Hayırlısı.
Hayırlısı olsun. Hesap buraya mı ödüyorlar abi? Hesabı arkadaşlar ödeyecek abi.
Öyle mi?
Sağ olun.
Onlardan mı kaldı yani?
Bir şey görüşeceğim patronla.
Hesabı ödeyin.
Konsept gereği yolda kalma olayı var. Benim araba yolda kalmadı, buraya kadar geldi.
Ne yaptınız?
Kimliği verdim. Ama adam adam ne yaptı biliyor musun?
İnşallah kimliğinle adam kredi çeker.
Adam böyle tiksinircesine baktı Mustafa'nın suratına.
Adam inşallah kredi çeker onunla.
Hayır bu niye yanında durmuyor?
İyi ki, iyi ki kimliğimi yanımda
Ce Cemil, Cem nerede?
Hayır bu adamın yanında niye durmuyor?
getirdim. Nasıl şu çekti beni ya? Ödüyor hesap mami dedi.
Dur dur. Cem, kimliği oraya bıraktık ya, bir sorun olur mu?
Tamam. Hiçbir sorun olmaz.
Sen tanıyorsun değil mi adam?
Canım yok. Olur mu?
Öyle kredi mredi muhabbet. Bu öyle diyor, şirket mirket diyor.
Hayır hayır hayır.
Ee, adam üstüne şirket açıp batar inşallah. <laughs>
Güvenir bir şey olur mu baba?
Her şeyinizi alırlar inşallah.
Evet.
Ya Mustafa sen.
B M W var bir tane.
Tamam kolayı var baba.
O da gitti.
Araba kimde? Ben de Osmaniye'ye giderim, para alır gelirim, kimliğimi alırım.
Konsept bozulur.
Tamam yok, video bittikten sonra gelirim.
Video bittikten ha.
Sana ne?
He.
Seninle yola çıkılmayacağını ben öğrendim Sinan.
Niye? He.
Ben orada hesap derdi çekiyorum. Sen neredesin?
Tamam da kardeş ben ne bileyim ya.
Ya nasıl ne bileyim?
Sen demedin mi lan? Salim, Salim, Salim. Salim, altıncı hissin gibi çıktı bu da.
Kardeş, benimle yola çıktın mı?
Çıktım.
Ben niye kimliğimi veriyorum oraya?
Ben kimlik taşımıyorum çünkü. Taşsam belki ben de verirdim bir kısmet ama vermem ben.
Lan insan gelir bir yanımda bulunur, bir çözüm yolu üretir Sinan.
Yapacak bir şey yok kardeş. Bana ne? Sağ elin demeyeydin, adam akıllı seçeydin.
Hayatta bak bak görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz mu?
Ben, ama ben Yavuz Suray'ı güzel attım.
Buna her şey müvak mı muvak mı neyse bu,
Sen onu söylemeyi öğren, öyle konuş da karşımda.
ben gelirken arabaya binin arkada paşalar gibi, giderken paşalar gibi, benim kimlik orada.
Sen seç.
O şerefsizler inşallah dolmuşa binmiyor. Onlar neyle geldi buraya kadar?
Bir de bizden hızlı geldi ha.
Ne geziyorsunuz burada?
Otostopla çaya kadar getirdiler.
Yok.
Oğlum biz para mara harcayamaz. Bizde hiçbir şey yok. Otobüse binme, cart bir şey yok.
Niye yanımda yoktun diyor. Bana ne diyor, nasıl ödüyorsan öde diyor, böyle diyor. Bu da sizle beraber kalsın.
Oğlum öyle olur mu?
Hadi gidelim.
Boş konuşma lan.
Bunu da siz yanınıza alın.
Bir şey söyleyeceğim. Yanımda gelirse beni ilgilendirmez. Beni hiç ilgilendirmez.
Telefonumu ver oğlum lan.
Sür sür sür. Kitle.
Hesap ödemem he? Sen öyle onlarla yolda kalın işte.
Oğlum boş ver. Gel.
Abi hizmet verdiniz burada. Bu hizmetin her zaman bir karşılığı olmak zorunda. Yok öyle Allah rızası için, yok babamın ayrına, anamın ayrına böyle bir şey yok. Paranı alacaksın, sen hizmet verdin.
Eyvallah.
Bence böyle bir şeyi kabul etmeniz bence saçmalık olur.
Ya sen niye karışıyorsun ki? Biz bir şey konuşuyoruz.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Sana ne?
Ben buranın hesabını öderim ama bir şekilde.
Na.
Yola, yola çıktığımızda yolda o Belen'in tepe var ya, dağlık yerde abi sen tutacaksın Sinan'ı orada indireceksin tuvalete gidiyor diye.
Sinan inmez.
İner. Sen kabul etmiyor musun?
İnmez. Yok e ederim de nasıl indireceğim?
İndirirsin, lavaboya giriyoruz dersin, indirirsin, olay biter. Kabul ediyor musun hesabı ödeyeceğim. Kabul ediyorsan ödeyeceğim. Bak Sinan gelecek şimdi.
Ben yola çıktığım adamları yolda bulduklarımla değişmedim hiçbir zaman, Sinan'ı değişebilirim öde.
<laughs> Tamam. Bitti. Ama yapmazsan Mustafa yemin et çık oradan.
Tamam yemin.
Tamam çık. Kusura bakmayın. Sen şimdi çıkıyorsun gidiyorsun Belen'in depede Sinan'ı bırakıyorsun tuvalete gidiyoruz veya
Sinan'ı tuvalete giriyor diye bırakamam.
başka bir plan kur o zaman.
Söyleyeyim mi?
Ha.
Sigara.
Baba iki dakika sigara çek.
Aynen.
Tamam bitti. Bu git onu yap o zaman. Yemin ettim bitti, olay kapanmıştı.
He bir dakika bir dakika bir dakika. Sinan nasıl hesap ödediniz dersen?
Kimliğimi bıraktım de kimliğimi.
Hesabı kimliğimi bıraktım. Kimlik bıraktım dersin. Gel.
Kardeş sizlik sorun yok. Arabada dedim ki ne niye yanımda geldin?
He.
Benim kimliğim mi var? Ben orada olsam dönüşürdüm.
Oğlum gel gel Sinan. Düşme lan.
Tamam gel la.
Sen öde. Hak değil mi?
Ha, küstü gitti, ağlıyor.
Ağlıyor.
Ağlıyor, küstü gitti. Ha. Ya bizim yanımıza niye bırakıyorsun? Götür dağın bir yerine bırak iti. Otur.
Haddini bildireceğim az kaldı.
Kulağın sol kulağına vur.
Otur.
Ben olsam vururum.
Ne diyorsun?
Otur. Stand up. Stand up. Stand up. Come come come. Stand.
Yani ananı.
Gel kardeş gel.
Uçurumdan aşağı attı. Ama senin yağmurluğun nerede?
Arabada kaldı.
Allah şarı şarı yağmur yağdı ya Rabbim ya Resulallah deyip buna şimşek çarpıyormuş.
Ama böyle konsept olmaz.
Bak şimdi nasıl duruyorlar izle.
<laughs> Oğlum ya.
Lan oğlum adamlar durmayacak.
Ben bu götü görmek zorunda mıydım ya? Git çalış.
Böyle duruyor, böyle duruyorlar, böyle. Bunu sen aldın mı? Öyle değil, böyle.
Aa durdu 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 koş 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 koş. Sen kal sen kal sen kal sen git.
Aa.
Aa!
Hey, nereye gidiyorsunuz?
Arka tarafa binsinler. Arkaya binsinler.
Nereye? Osmaniye mi?
Allah'ını seveyim.
Lan nereden buldunuz?
Yolda.
Kardeş o Sinan'ı indirin. Siz gidin Sinan'ı indirin. Adam ol.
Yani ormandan aşağı attım, yuvarlandı.
Sinan'ı bizim arabaya verdiğim almayak. O şerefsizi bizim arabaya ver.
He?
Onu bizim arabaya ver şurada. Bizim arabaya ver onu.
Tamam.
Hadi şurada. Gel abi sağa çek.
Kanka geç adamların arabasına. Bindik, aç aç aç.
Telefonumu aç.
Aç. Aç. Yok aç. Aç.
Biz Sinan'ı satmayız.
Binsin.
Yolda bırakmayız. Aç kapıyı.
Yolda bak aç binsin.
Aç kapıyı.
Yoksa bindirmem.
Aç.
Geç bu arabadan. İnme bu arabadan da git.
Ha.
Allah bir sürü belanı. Bir daha bu şerefsizi köpeğe bizim yanımıza verme.
Mustafa yeter ya, vallahi yeter. Senden bıktım, sen bana yaptın o da yanlışı. Ayıp ettin Mustafa.
Bir dakika. Hesap bana ne?
Haklısın kardeşim onda.
Diyen kimdi?
Haklısın.
Kapılar ne kilitliyor?
Korkuyorum artık.
Ne yaptılar bunlar sağ yolda?
Ağzıma sıçtılar ya.
Yolda çok kötü bir şey yaşamış gibi değil mi? O değil.
Götüm ağrıyor. Düşürdüler.
Sağ ne yaptı baba?
Biraz.
<laughs> Ne yaptılar?
Düşürdüler düşürdüler. Attılar yani. Yoruldum Mustafa, gidelim. Vallahi gidelim yoruldum.
Ne yaptılar?
Sana dalga mı geçiyorsun? Uçurumdan düşürdü şerefsiz mami beni.
Oğlum çok merak ettim. Abi bunu atmıştım ben.
Sen araba burada, doğru doğru.
Aynen burada abi.
Tekte bulduk be.
Ve arabamız orada. Aracımızı bulduk arkadaşlar. Aracımızın başına kadar geldik. Abi çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Allah razı olsun hepinize, çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi.
Abi adamsın. Sen de adamsın. Ahmet adamsın. Lan Sinan kulağını senin kulağını.
Ben de senin kirvim.
<laughs> Sinan'ın kulağını.
Canik. Lan! Canik, şimdi buradan ne yapacağız kardeşim?
Baba ne yapacaksınız? Gideceksiniz.
Menzil yok, menzil yok.
Allah Kur'an nimet çarpsın. Çoluğun çocuğun var. Aram zehir zıkkım olsun. Biz karlarda kışlarda biliyorsun nasıl geldiğimizi. Adam ol. Nasıl gidiyorsan ben bilmiyorum baba.
Nasıl geleceğiz lan?
Bu da burada kalıyor bu arada.
Ne burada kalıyor?
Ha.
Ya yeter ha.
Bence de Sinan bunu hak etti.
Bana ne, nasıl ödersen öde. Ha yolda Sinan niye tekim ben orada? Bana ne? Sen gitmeyeydin ben dövüşürdüm, Mami'yle ödemezdim. Hep mızıkçılık. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar şu an çekici arıyoruz. Önemli olan buradan Osmaniye'ye kadar girmek, para vermemek.
Alo. Abi.
Osmaniye'ye girdiğimizde parayı verebiliriz.
Ya yaptığınız iş mi?
Tamam abi biz buradan petrol ofisinde
Yaptığınız iş mi? Allah için yaptığınız iş. Sabahtan beri rezillik çekiyorum. Konsept monsept kalmadı ya. Gidelim, araba senin araba kardeş.
Tamam geliyor. Geliyor.
Şimdi arkadaşlar şunu
Hadi
Bana, bana çok
yapacağız arkadaşlar.
geliyor.
kahpelik yap, merak etme.
Çekiciyle anlaşacağız. Abi diyeceğiz şu an biz sana bu topraklarda bir T L dahi veremeyiz. Önemli olan Osmaniye'ye girebilmek. Tamam sen bize gelme ya. Ben seni niye götürüyorum ki? Genellikle sen gelme bize. Ben çekiciye söyleyeyim bunu alma derim. Çekiciyi aradık geliyor.
Abi al şu telefonu derim.
Çekiciyle burada anlaşmamız lazım.
Bir dövüş çalarız büyük ihtimal burada. Bir dövüş döner burada.
Bir çekici gelsin bakalım arkadaşlar. İşte biz çekiciye bindik, adama sabahtan beri adamın götünü yalıyor abi. Bir yücel yalıyor, bir ben yalıyorum abi, özür abi şöyle. Abi arabanın reklamını yaparız, çekicinin reklamını yaparız abi diye çekiciyle geliyor biz ha.
Adam bedava getirmiyor. Kara kış yüzüme kara yüzümüze.
Ne?
Allah Allah Allah.
Ne? Va- vallahi para mara vermedik. Telefon ettik abi çekici lazım diye. Payas'tan bir çekiciyle konuştuk. Adam geldi İskenderun'dan. Abi dedik bak kamerada kayıtta görüyorsun. Çekicinin reklamını yaparız abi, onu yaparız, bunu yaparız. Abi görüyorsun para veremeyiz. Adam da dedik canınız sağ olsun.
Bizim durumumuz kötü dedi.
Vallahi billahi tillah vermedik ya. Adamın arabasının arkasında bile karışma bende yazıyor.
Gidiyor. Allah'a şükür, Allah yüzümüze güldü be.
Osmaniye'ye sonunda girdik arkadaşlar. Son altı kilometre Osmaniye'ye. Artık bir şekilde geldik. Elhamdülillah. Çok şükür. Of reis.
Çok yoruldum. İnanılmaz yoruldum.
Anamız ağladı. Arkadaşlar son gördüğünüz gibi Osmaniye altı kilometre.
Allah'ım be. Ya sonunda be. İnanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum. Neler çektik be. Harika ya. Harika ya.
Osmaniye Oteli'nin önündeyiz arkadaşlar.
Bak konumumuz burada.
Aynen. Şu an arkadaşlar Osmaniye'yi de geçtik, hatta biraz içerisine girdik.
Bak Osmaniye.
Çok şükür sonunda geldik. Çekici abimize çok teşekkür ediyoruz. Çekici abim iyi ki var, sağ olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Buraya kadar getirdi abim bizi.
Cansın.
Sağ olsun, var olsun. Buraya da indiriyor bizi.
Videoya iki yüz elli
yüz elli baba.
iki yüz elli bin like gelirse yeni yeni yerimiz Suriye arkadaşlar.
bin like gelirse Suriye.
Bir de siz de yorumlara hangi ile gelmemizi istediğinizi yazın. Doldurun yorumlara hangi ile gelmemizi istediğinizi yazın.
En çok yazan ile mi gidelim?
Aynen.
En çok yazılan ile gidelim mi?
En çok yazılan ile gidelim.
Onu da göstereceğiz arkadaşlar. En çok yazılan ile geliyoruz arkadaşlar.
Ben burada bir reklam vereceğim.
Aracımızı indiriyoruz. Videomuzun da sonuna geldik. Yorum atmayı, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Allah'a emanet. Görüşmek üzere.